Depremler işlenen günahlardan dolayı mı gerçekleşir?
Bu soruya bir anda evet ya da hayır diye bir cevap vermek bizi doğru bir neticeye götürmeyecektir. Çünkü gerçekten çok boyutlu bir biçimde ele alınması gereken bir mesele ve çok farklı veçhelerden, yönlerden bakılarak verilmesi gereken bir cevabı olan bir soru bu soru. Öncelikle bilelim ki deprem toprağın bir yasasıdır. Allah toprağa bir yasa koymuştur. Her şeye bir yasa, kanun koyduğu gibi yer kürede varlığını devam ettirebilmesi için bu depremler olmalı. Onun için o enerji bir şekliyle dışarıya doğru yansımalı, yansımalı ve neticesinde bu depremler gerçekleşmeli. İşin maddi tarafında, fizik tarafında, bilim tarafında böyle şeyler var. Ama sadece bu boyutuyla ele aldığımız zaman meseleyi ve tek boyutlu bir biçimde bir değerlendirme yaptığımızda ne yazık ki bir doğru neticeye gidemeyeceğiz. Burada soruya tam olarak cevap vermeden önce birkaç hususu bir hatırlamamızda fayda var. O da şu ki genelde depremler şu anda soru olduğu için, sıcak gündem olduğu için ama bütün doğal afetler için bunların hepsini konuşabiliriz. Değerlendirilirken insanlarımızın büyük bir kısmı böyle bir afeti, musibeti değerlendirirken birkaç hata yapılıyor bu konuda ve yapılan hataların en büyüklerinden bir tanesi şu: Allah'ın tenzili ayetleri ile tekvini ayetleri beraberce okunacağına birbirinin karşısında konumlandırılarak okunuyor. Tenzili ayetler malum Allah'ın vahiy olarak gönderdiği işte son kitap olan Kur'an'ın ayetleri. Tekvini ayetler ise Allah'ın varlığa koyduğu ayetler, varlığa koyduğu yasalar. Bunlar birbirleriyle çelişecek, birbirleriyle çatışacak şey değil. Çünkü ikisini de koyan Allah'tır. Allah koyduğu için birbirlerini tamamlayacak, hatta birbirlerini bazen şerh edecek, açıklayacak, birbirlerini destekleyecek, birbirleriyle beraber okunduğu zaman doğru neticeler elde edilecek bir hakikatken ne yazık ki üzülerek söyleyelim ki birbirlerinin karşısında konumlandırılarak anlaşılmaya çalışıyor. İkinci bir hata daha var, o da şu: tedbir sorumluluklarıyla tevekkül sorumlulukları birbirinin karşısında konumlandırılarak anlaşılmaya çalışılıyor. Tedbir esas olması da gerekir ama tedbiri söylediğiniz zaman ya da bunu öne çıkardıkları zaman bazıları tevekkülü tamamen devre dışı bırakıyor. Bazıları da tevekkülü konuştuğu zaman tedbiri devre dışı bırakıyor ama biz Kur'an'ımızdan, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den öğrendiğimiz üzere bir tedbir tevekkül dengesi var. Bu dengeyi kurarak mesele anlaşılması gerekiyor. Üçüncü bir hata daha var, onu da bu vesileyle söyleyelim. Tedbir sorumlulukları ile takdir hikmetleri beraberce anlaşılması gerekirken beraberce anlaşılmıyor. Evet, tedbirin bir sorumlulukları var. Siz her türlü tedbir aldınız, yine oldu. Olmaz mı böyle şeyler? Yine başınıza bazı şeyler geldi. Yine o musibetten yara aldınız ya da o musibetten etkilendiniz. Şimdi her türlü tedbiri aldık, asla bize bir şey dokunmayacak diye bir şey yok. Takdir başka bir şeyse eğer, takdirde başka bir şey eğer yazılmışsa, bu noktada başka bir şey karar alınmışsa o gelir farklı bir biçimde size ulaşır. Mesela anlaşılması için söyleyelim, bu depremde de gördük. Siz binanızı çok sağlam bir biçimde yapmışsınız. Gerçekten bütün hepsini kuralına göre olması gerektiği gibi inşaatından, işte demirinden, çimentosundan, planlamasından her şeyi dört dörtlük yapmışsınız ve sizin yaptığınız bina o yedi nokta dört şiddetindeki depremden etkilenmemiş. Sizin binanız gerçekten ya usulüne uygun yaptığınız için sağlam duruyor. Ama yan taraftaki bina, çürük bina gelip sizin binanızın üzerine devriliyor. Örnekleri var bunun. Sizin sağlam olan binanızı da yıkıyor. Dolayısıyla siz her türlü tedbiri almış olmanıza rağmen yine bazı şeyler gelip size kavuşabilir mi? Sizi etkileyebilir mi? Etkileyebilir. Onun için burada da tedbir takdir dengesini, tedbir ve takdir meselesini, özellikle tedbir sorumluluğunu ve takdir hikmetlerini göz ardı etmeden meseleyi ele almak durumundayız. Dolayısıyla biz buna benzer sorulara cevap verirken, yani deprem ve deprem gibi doğal afetlere cevap verirken, doğal afetleri anlamaya çalışırken tek boyutlu meseleye bakmamalıyız. Fizik kurallarını ihmal etmemeli ama işin bir de metafizik kuralları olduğunu, metafizik boyutunun olduğunu da unutmamalıyız. Sebepler dairesinde birçok sebebin ve yasanın olduğunu bilmeli ki öyle zaten, ama bazı şeylerin sebepler üstü olduğunu da unutmamalıyız. Meselenin maddi ve görünen yönlerinin olduğunu bilmeliyiz ama manevi yönlerinin ve hikmet boyutlarının da olduğunu unutmamalıyız. Eğer bu dengeyi sarsarsak ve tek boyutlu meseleyi ele alırsak, sadece meseleye bir yönünden bakarak bir şeyler söylersek bu söylediğimiz şeyler bizi doğru bir yere götürmeyecektir. Onun için bunları bir kere bilerek şimdi sorunun cevabını vermeye çalışalım. Şimdi depremler günahların neticesinde mi gerçekleşir? Ya da biz soruyu şöyle sorsak daha iyi bir cevap bulabilmemiz için, musibetleri ve o musibetlerden olan deprem neden gerçekleşir? Yani işin manevi boyutunda, maddi boyutu zaten belli. Manevi boyutunda nasıl hikmetleri, sebepleri ya da mesajları vardır? Şimdi biz genel anlamda musibetlere baktığımız zaman Kur'an'da ve hadislerde bunun birçok aslında açılımlarını görüyoruz. Gerek Kur'an'da gerekse Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem beyanlarında inanın o kadar önemli şeyler var ki onların hepsini burada konuşmaya dakikalar yetmez. Ama ben iki Kur'ani iki de nebevi mesaja sizin dikkatlerinizi bu soru vesilesiyle çekmek istiyorum. Dört tane mesaj, iki tanesi Kur'an'dan, iki tanesi de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin o kutlu beyanlarından. Şimdi biz bu musibetlerin nasıl, ne için gerçekleştiğine baktığımız zaman en başta Kur'an'dan şunu görüyoruz. Başa gelen musibetler işlediğimiz günahlardan dolayıdır. Dolayısıyla bunu asla göz ardı etmememiz lazım. Bunu açıkça Rabbimiz Kur'an'da kaç ayette beyan buyuruyor. Mesela Şura suresinin otuzuncu ayeti, başınıza gelen her musibet kendi yapıp ettiklerinizin yüzündendir. Yani sizin yaptığınız eksikler, kusurlar, işte neyse ihmaller, bunların oluşturduğu günahlar ve bu günahların getirdiği mesele. Dolayısıyla Kur'an Şura suresinin otuzuncu ayetinde bunu söylüyor. Nisa yetmiş dokuzda da sana ne iyilik gelirse Allah'tandır, sana ne kötülük dokunursa kendindendir diyor. Başka ayetler de var ama bu kadarı bizim en azından meseleyi anlamamıza yeterli. Dolayısıyla buradan da anlıyoruz ki musibetler, özellikle de depremler bizim işlediğimiz ihmal, kusur, günahlardan, kötülüklerden dolayı başımıza gelir. Şimdi burada günah meselesi konuşulduğunda ya da haram meselesi konuşulduğunda, vebal meselesi konuşulduğunda, ahlak meselesi konuşulduğunda biliyorsunuz bizim yaptığımız yanlışları, öteden beri yaptığımız bir yanlış var. Meseleyi sadece birkaç şeye sınırlandırarak anlamaya çalışıyoruz. Özellikle günah ve haram meselesi ya da ahlaksızlık meselesi sadece ferdi birkaç tane meselenin üzerinden konuşulduğu için tam anlamıyla asıl almamız gereken mesaja bizi götürmüyor. Şimdi günah deyince mesela zina, içki, domuz eti bunlar gelir akıllara ama sadece bunlar değil ki, mesela kul hakkı meselesi ciddi bir meseledir ve bu kul hakkı meselesinden dolayı oluşan eksikliklerden kaynaklanan bir şekilde de biz musibetlerin Allah korusun muhatabı olabiliriz. İnşaatlardaki usulsüzlükler, yolsuzluklar, hırsızlıklar bu noktada birçok vebalin ortaya çıkmasına sebebiyet verebilir. Daha fazla kazanma tutkusu, daha fazla biriktirme, ölçüsüzlükler, işte o manada doyma bilmeyen nefsin ihtirasları, yani dünyevileşme, bunların getirdiği şeyler ve bunların yüzünden oluşan şeyler bu mesele üzerinde konuşulması gerekir. Haksızlıklara mesela ses çıkarmamak, zulümlere asla ses çıkarmamak, hatta çıkarılan sesleri kısmaya çalışmak, zalime zalim dememek, zalimin karşısında Müslümanca, mümince bir tavır sergilememek, rüşvet, torpil, adam kayırma, emaneti ehline vermeme, bu noktada oluşan işte liyakatsizlik, ehliyetsizlik meseleleri ve bunların bizim menfaatimize bakan yönleri varsa sessiz kalmak, yakınlarımıza bakan yönleri varsa sessiz kalmak ama bize değilse sadece ses çıkarmak, bu noktada ortaya koyduğumuz şeyler ve daha neler neler. Bütün bunların hepsi günahtır ve bu günahlardan dolayı ortaya ihmaller, kusurlar çıkar ve bu ihmaller ve kusurlar da depremden fazlaca etkilenmemize sebebiyet verir. Evet, dediğimiz gibi deprem toprağın bir yasasıdır. Mesela günahlar yüzünden deyince olayı tek boyutlu olarak anladığımız için anlamıyoruz. Mesela hiç yeryüzünde, dünyada insan yokken de depremler oluyordu. Toprağın yasası, ama o toprağın yasasının bize etkisine bakan yönüyle alakalı olarak bunları söylüyoruz. Eğer bunlar olursa işte biraz önce saydıklarımız günahlarımızın yüzünden bunlardan daha fazla bir biçimde etkilemiş oluruz. Burada iki hususa dikkatleri çekmemiz lazım. Mesela bunlardan bir tanesi şu: depremler günahlar sebebiyle oluyorsa, yani depremlerin etkileri günahların sebebiyle ortaya çıkıyorsa hemen bir günahkar aramamalı. Kendimizi eksene koyarak bir sorgulama yapmalıyız. Bakın bu çok önemli benim güzel kardeşlerim. Hicri yirmide Hazreti Ömer'in zamanı, Hicri yirmi biliyorsunuz bir deprem oldu. Hazreti Ömer de o zaman halife. O depreme şahit olur olmaz Hazreti Ömer kimin günahlarının yüzünden diye bir aramaya girmedi. Toprağa döndü ve dedi ki benim adaletsizliklerimin yüzünden mi oluyor dedi. Hazreti Ömer bir şey öğretiyor bize. Şimdi biz başımıza bir iş geldiği zaman, bir musibete muhatap olduğumuz zaman ya da bir musibete şahit olduğumuzda hemen bir günahkar arıyoruz. Ama asıl öğrenmemiz, öğrendiğimiz bir hakikat var ki burada, ya biz kendimizi eksene koyarak meseleyi değerlendirmeliyiz. Onun için bunu asla göz ardı etmemek durumundayız. İkinci bir husus daha var. Başa gelen her musibeti tek bir şeye indirgeyerek anlamamalıyız. Böyle bir şeye asla kapı açmamalıyız. Çünkü bu yanlış yerlere götürür bizi. Mesela bu konuda Peygamber aleyhissalatü vesselamın İbn Abbas'la yaptığı uzunca bir konuşma var. İbn Abbas'a iman hakikatlerini anlatırken bir söz söylüyor orada Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Diyor ki İbn Abbas'a, iyi bil ki başına gelenler bir hatadan dolayı gelmediği gibi yapmış olduğun hatalar musibetine neden olmaz. Bakın biraz önce bir ayet söyledik. Yaptıklarınız kendi işlediklerinizin yüzündendir. Allah Resulü de burada bu ayeti daha farklı bir biçimde de açarak bunun istisnalarının da olduğunu söyledi. Onun için her gelen musibete ille de bir günah, ille de bir ceza nazarıyla bakmamak gerekir. Evet, o etkileri var ama işin bir boyutunda bunlar olmasına rağmen başka boyutları da var. Bunu göz ardı etmememiz gerekir. Şimdi bunu birinci bir madde olarak anladığımız zaman ikinci bir maddeyi de daha iyi anlamış oluruz. İkinci madde neyi? Başa gelen musibetler dünyadaki imtihanımızın bir sebebidir. Biz imtihan yurdundayız benim güzel kardeşlerim ve bitmeyecek musibetler, belalar, sıkıntılar, imtihanlar bitmeyecek. Çünkü imtihan yurdunda, cefa yurdunda bunlar geldikçe gelecek. Bakara yüz elli beşte de Rabbimiz bunu açıkça bizim nazarlarımıza veriyor. Açıkça bizim bu manada bu meseleyi anlamamız için önümüze seriyor. Muhakkak ki biz sizi biraz korku, biraz açlık, mallardan, canlardan, ürünlerden biraz eksiltmekle deneyeceğiz. Ve beşşiri sabirin, sabredenleri de müjdele. Ayette dikkat ettiyseniz beş şey sayıldı. Aslında bu beş şey de depremde var. Korku depremde var, açlık depremde var, mallardan eksiltme var, canlardan eksiltme, vefat ya da yaralanma şeklinde depremde var. Ürünlerden yani ziraatten, mahsullerden eksiltme var. Bu beş şeyi de Allah imtihan için bize gönderiyor. Onun için Depremler neden oluyor ya da etkisinin boyutu nasıl, nasıl hikmetlere bağlı olarak geliyor diye sorduğumuzda dünyadaki imtihanlarımızın bir sebebidir. Bunu da hiçbir zaman göz ardı etmememiz lazım. Allah bu ağır imtihandan da yüzümüzün akıyla çıkmayı hepimize nasip eylesin. Üçüncü bir mesele daha var. Bakın benim güzel kardeşlerim, bunu da Allah Resulü'nün kutlu hadislerinden öğreniyoruz. Başa gelen musibetler işlenen günahların bir kefaretidir. Bu gelen musibetler evet belki ağır da olsa böyle bir işte içerisinde var. Böyle bir hikmeti de var işin. Yani bu konuda Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem birçok beyanı var. Mesela Buhari'de, Müslim'de geçen hadiste ne diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Mümine gelen her sıkıntı, neyse bu her sıkıntı, günahlara kefaret olur. Kefaret olsun inşallah çekilen bunca sıkıntı. Yine bu Buhari'de, Müslim'de geçen bir başka hadiste bir Müslümana herhangi bir musibet, bir sıkıntı, bir keder, bir üzüntü, bir eziyet, bir gam dokunursa, hatta parmağına bir diken bile batsa mutlaka Allah bunları o kulun günahlarına kefaret olarak sayar. Dolayısıyla işin böyle bir boyutu da var. Bunu da göz ardı etmemek gerekir. Dördüncü bir boyutu daha var. O da önemli bizim için. Yine onu da Efendimizin o kutlu sözlerinden anlıyoruz. Başa gelen musibetler kazanılacak mükafatların habercisidir. Unutmayalım, en şiddetli belalara, musibetlere peygamberler maruz kaldı. Mesela biz bela, musibet, dert deyince hemen aklımıza bir sabır kahramanı olan Hazreti Eyüp gelir. Hazreti Eyüp'ün hayatında biliyorsunuz bir sürü bu noktada bazı şeyleri okuyoruz. Ama diğer peygamberlerde de böyle. Zaten Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dedi ya, işte insanlar Allah'a yakınlık derecelerine göre bu bela ve musibetlere maruz bırakılırlar ki en fazla da Allah'a yakın olan kullar Allah'ın seçtiği peygamberler olduğu için, ondan sonra da Allah'a yakınlıkları derecelerindeki işte veli kullar oldukları için en fazla musibetler ve belalar da onlara gelir. Dolayısıyla onlara niçin gelir? Daha fazla arttırmak için mükafatlarını. E, insanların Allah'a yakınlık derecelerine göre bu noktada bazı şeylere maruz kalmaları o yakınlık derecelerine göre de kazanacakları mükafatların bir müjdesidir. Bu konuda Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem başta Müslim olmak üzere birçok hadis kitabında geçen o önemli hadisine göre de ne diyordu? Müminin hali ne hoştur. Her hali kendisi için hayırlıdır ve bu durum yalnız mümine mahsustur. Başına güzel bir iş geldiğinde şükreder, bu onun için hayır olur. Başına bir sıkıntı geldiğinde sabreder, bu da onun için hayırlı olur. Dolayısıyla biz Allah Resulü'nün bu beyanından da öğreniyoruz işin bir de mükafat boyutunun olduğunu. Hal böyle olunca benim güzel kardeşlerim, deprem başta olmak üzere bütün doğal afetleri biz tek boyutlu okumamalıyız. Sadece işin maddi tarafa, sadece işin fizik tarafına bakıp da bir şeyler söylememek durumundayız. Sadece işin diğer tarafına bakıp da, yani manevi tarafına bakıp da diğer taraflarını görmemezlik gibi bir yanlışa da düşmemeliyiz. Deprem dediğimiz hadise bir hadisat ayetidir. Nasıl ki her ayet her boyutuyla okunması gerekiyorsa Bu ayette her boyutuyla okunmalıdır. Ona göre oradan dersler, ibretler, mesajlar alınmalıdır. Ona göre o gelen musibetin üzerinden neler alınacaksa hem toplumsal anlamda hem ferdi anlamda o mesajlar iyice anlaşılmalıdır ki o ayet hak ettiği oranda okunmuş olsun. Mevla her ayetini hakkıyla okumayı bizlere nasip etmesini ondan niyaz ettiğimiz gibi bu hadisat ayeti olan depremi de hakkıyla okumayı bizlere nasip etsin diye dua ediyoruz.